İbni Saide aleyhissalatu vesselam cahiliyedeyken onu çok severdi. Bir yerde hutbe verdiğini duyduğu zaman hemen koşar, onun hutbesini dinlerdi. Niye? Çünkü adam tevhidi anlatıyor. İyi iyiyi çeker, kötü kötüyü çeker. Ebu Cehil'in adamı gidecek, Ebu Cehil'le laklak edecek. Allah Resulü arıyor. Kuss ibni Saide gelmiş mi panayıra? Gidiyor onu dinliyor. Oğlu İslam olduktan sonra gelince Allah Resulüne dedi ki benim babam hep derdi bir peygamber çıkacak. Ben de ona yetişmeyeceğimi umuyorum. Eğer ona yetişirsen benden ona selam söyle. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ve aleykümselam. Ben senin babanın öbür tarafta bir ümmet olarak diriltildiğini gördüm. Ben onun Ukaz panayırında verdiği hutbeyi hiç unutur muyum dedi aleyhissalatu vesselam. Çıktı. Ey Araplar beni dinleyin. Vallahi Allah'ın öyle bir dini vardır ki yeryüzündeki dinlerin en sevimlisi odur ve sizin hiçbiriniz Allah'ın dini üzere değilsiniz dedi. Onları uyardı, sonra indi dedi. Şimdi kardeşlerim, şurada iki sokak ötede adam diyor ki Halis Hoca'ya söyleyin, pazar günü saat 9'da ders çok erken. Zaten bir pazarımız var. Şu dersi ya